Ahlaksızca güç devşirenler hele bir düşmeye görsün. Bütün hesaplarınız düşmemek üzerine olabilir. Ama bir gün nasıl olsa düşeceksiniz. Koltuktan olmasa da elden ayaktan nasıl olsa düşeceksiniz. Eğer ahlakıyla o koltukta oturmadıysanız işte o zaman ne olacak biliyor musunuz? Satın aldığınız herkes size tekme vuracak. Hatta daha çok vurmak için yarışa girecekler. Yanlış liderler şunu iyi bilsin. Etrafınızdaki hiç kimse sizi sevdiği için yanınızda durmuyor. Etrafınızdaki hiç kimse size asla sonuna kadar güvenmiyor. Etrafınızdaki hiç kimse size asla sonuna kadar sadakatle bağlı değil. Ve onların öyle olduğunu siz de çok iyi biliyorsunuz. Onlar da sizin bunu bildiğinizi çok iyi biliyor. Hep beraber bir türkü tutturmuş, bir tiyatro tutturmuş, bir oyun tutturmuş, güle oynaya bir şeyleri yönettiğinizi sanıyorsunuz. Fakat hesap etmediğiniz bir şey var. Bütün türküler biter, bütün tiyatrolar biter, bütün oyunlar biter. Eski bir söz vardır. Ehli hakkın vifakı hakikatsizlikten gelmediği gibi, ehli nifakın ittifakı da hakikattan gelmemektedir. Türkçe meali şudur. Yani doğru insanların veya doğru olduğuna inanan toplulukların ve onları yönetenlerin bir araya gelememeleri doğrular üzerindeki tartışmalardır. Doğruların iyi yönetilememesidir. En azından doğruluk üzerinde tartışırlar. Fakat yanlış insanların veya yanlış iş yapan toplulukların ve onları yönetenlerin her ne kadar bir zaman birbirlerine etmedikleri en ahlaksız sözler de olsa bir araya gelmeleri, ortaklık kurmaları, tükürdüklerini yalamaları aslında hakkı aramaktan, hak yol üzere olmaktan, hakkı savunmaktan ve mücadele etmekten kaynaklanmıyor. Onların bir araya gelme sebebi çıkarlarıdır, acziyetleridir, yanlışlarıdır, suçlarıdır. Ehli hak ve ehli nifak arasındaki fark şudur. Ehli hak bir araya gelemese bile doğruluk üzerinde olduğundan birbirlerine ahlaksızca davranışlar ortaya koymazlar. Birbirlerini satmazlar veya satın almazlar. Onuruyla, şerefiyle, haysiyetiyle, namusuyla, vicdanıyla, adaletiyle ve savunduğu değerleriyle doğruluk çizgisinin üstünde bazen sağa sola yalpalasa da yoluna devam eder. Ehli nifak ise sırf çıkarları için birlikte olduklarından en ufak bir sağa sola yalpalanmada en haysiyetsizce ve ahlaksızca yöntemlerle birbirlerini satarlar. Böylelerini çok kolay anlarsınız. Bir bakmışsınız bir anda kimlik değiştirmişler, saf değiştirmişler, yol değiştirmişler, yolda bulduklarını yolda başkalarıyla değiştirmişler. Hemen görürsünüz bunları.
O yüzden eğer bir güç sahibi olmak istiyorsanız ahlaklı bir şekilde olun. Düştüğünüzde tutunacak bir dal, kaldıracak bir el bulursunuz. Eğer ahlaklı bir şekilde güç sahibi olmazsanız düştüğünüzde en çok tekmeyi en yakınlarınızdan yiyeceksiniz. Çünkü ahlaksız bir gücün etrafı ahlaksızlarla çevrilidir. Neden ahlaksız bir güç düştüğü zaman onu ayağa dikmeye çalışsınlar ki? Her şey çıkarları bitene kadar. Çıkarları için size dönenler, çıkarları bitince dönüverirler başka tarafa. Bu kadar net. Allah bu hayatı herkese onurlu, şerefli, haysiyetli ve namuslu bir şekilde tamamlamayı nasip etsin.